Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jimnastik videosu çekeceğiz. İlk önce köprüyle başlayacağım. Evet. Sonra parende. Bir de tekel parende yapacağım. Şimdi ayak açma yapacağım. Bunu çok fazla yapamıyorum. Çünkü jimnastik kursuna bile gitmedim.
Kendi kendime o kadar oluyor.
Evet. Şimdi de bunu nasıl anlatacağım bilemiyorum ama neyse.
Takla. Geri parende mi oluyor?
Yok. Bunu kısaca ben amuttan köprüye düşme diyeyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.